Sokak Kedisi kanalının muhabiri ve eşine saldıranlara bakın ne oldu? Sokak Kedisi adlı YouTube kanalının sahibi ve Çağdaş Gazeteciler Derneği Rize Şubesi Başkan Yardımcısı Ebru Uzun Oruç'la eşi Barış Oruç'a silahlı saldırıda bulunanların ifade verdikten sonra serbest bırakıldığı belirtildi. Ebru Uzun Oruç sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bizlere planlı ve kasten yapılan saldırıdaki failler yakalanmış olup ifadeleri alınarak serbest bırakıldılar dedi. Saldırı sonrası 3 kişinin serbest kaldığını ifade eden Oruç, bizlere planlı ve kasten yapılan saldırıdaki failler yakalanmış olup ifadeleri alınarak serbest bırakıldılar. Bilinmelidir ki bu saldırı sadece Sokak Kedisi ekibine yapılmamış, halkın konuşma ve fikir özgürlüğü hedef alınarak ülkemizdeki tüm basın mensuplarına yapılmıştır dedi. Oruç şöyle devam etti. Basının susturulması halkın söz hakkının elinden alınması demektir. Halkın söz hakkını gasp etmeye çalışan zihniyette Sokak Kedisi ekibi olarak mücadele etmeye ve de halkın sesini çok daha büyük bir kararlılıkla duyurmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Ebru Uzun Oruç saldırının ardından gittikleri hastaneden yaptığı paylaşımda saldırganların eşini silahla kovaladığını ve eşinin bir iş yerine sığınarak canını kurtardığını, genel durumlarının iyi olduğunu belirtmişti. Polise şikayette bulunan Oruç, saldırganların eşkalinin kameralardan tespit edildiğini duyurmuştu. Ebru Uzun Oruç 12 Ağustos'ta yaptığı açıklamada Bahçeli konulu sokak röportajının ardından yüzlerce tehdit mesajı aldığını duyurmuştu.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.